Bulabildin mi mezarın yerini Hikmet?
Evet. Çengelköy mezarlığına defnedilmiş.
Güzel. Numarasını verir misin bana?
Tabii. 551 41 11.
41 11. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Alo, iyi günler. Bana bir yakınımın ada parsel numarası lazım. Adı Mesude Altınsoy. 117 B blok. Teşekkür ederim.
Kahveni getirdim Feyyaz.
Zahmet oldu sana.
İstemeden kulak misafiri oldum. Kim ölmüş? Tanıdık biri mi?
Eski bir arkadaşım. Kahve de yapmışsın ama kusura bakma, hemen çıkmam lazım.
Başın sağ olsun. Ben de geleyim istersen.
Yo, böyle ortamlara gelip kendini üzmeni istemiyorum.
Sen bilirsin.
Hadi ben hemen çıkıyorum.
Üzülmemi istemiyormuş. <laughs> Beni istemezsin tabii. Çünkü o kadına gidiyorsun değil mi? Hep, hep aynı yalanlar. Sanki karşısında çocuk var. Ama artık yeter. Ben o kadının adresini bulacağım. Sonra da ona haddini bildireceğim.